Merhabalar Yunus Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Defne Hanım, hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çünkü çok yoğunsunuz, özellikle de okulların açılmak üzere olduğu şu günlerde bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir akşamda Zoom aracılığıyla da olsa bir arada olmak sizlerle çok güzel.
Bir mukabele hocam. Hocam şimdi sizin yaşam öykünüze baktığımız zaman birçok ödül görüyoruz. Bir kere bu ödüllerden bahsederek ben konuya başlamak istiyorum müsaadeniz olursa.
Tabii, buyurun.
Ana Dergisi Şiir Yarışması 1999 üçüncülükle siftahı yapmışsınız. Ana Dergisi Şiir Yarışması 2000 yılında birincilik almışsınız. Simav Anadolu Dergisi Şiir Yarışması 2001 ikincilik. Simav Anadolu Dergisi Şiir Yarışması 2003 üçüncülük. Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Yeni Ufuk Dergisi Necip Fazıl Kısakürek Şiir Yarışması 2005 ikincilik. Ceyhan Belediyesi Yılankale Şiir Yarışması 2010 ikincilik. Nüzhet Erman 4. Nüzhet Erman Şiir Yarışması ve İstanbul Şiir Akademisi Yarışması 2010 mansiyon. Halil Soyuer Şiir Yarışması 2016 birincilik. Siz Sosyal Bilimler Lisesi'nin müdürüsünüz ve görüldüğü gibi çok ödüllü bir şairsiniz. Son zamanlarda aldığınız ödüllerden de bahsederek bu başarınızın sırlarına biraz girelim hocam. Bizi ortak edin bu sırlara.
Estağfurullah.
Burada yer almayan ödülleriniz de var. Onlardan bahseder misiniz?
Var. Evet, orada yer almayan en son Cumhuriyet'in 100. yılında Anadolu Türkmenliği Rişvan Şiir Şöleni'nde bu ay içerisinde Allah nasip etti. Bir birincilik daha aldım. Onun dışında böyle ilk etapta aklıma gelen Gümüşhane Belediyesi'nin düzenlediği bir yarışma vardı. Yine orada da dereceye girmek nasip olmuştu. Şiir alanında çok sayıda ödül almak Rabbim bize nasip etti. Bu anlamda çok mutluyum. Hani bunun bir sırrı varsa birincisi takdiri ilahi, ikincisi de çok çalışmak. Ben çok yazan birisi değilim ama üzerinde titizlikle çalışan birisiyim. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela 2017 senesiydi yanlış hatırlamıyorsam ya da 2016. O sene sadece 3 şiir yazabilmiştim. Ama her biri için aylarca uğraşmıştım. O sene yazdığım 3 şiirin 3'ü de çok çok özel yerlerden ödüller aldılar. Bir tanesi Allah nasip etti, Azerbaycan Televizyonunda Turan'a doğru bir program var. Orada defalarca okundu. Belki üzerinde hassasiyetle durmak, çok çalışmak, titizlikle davranmak bunları beraberinde getiriyor diye düşünüyorum.
Çok ilginç. İlginç olan bir şey daha var. Sizi tanıdığımız zaman son derece soğukkanlı, son derece bürokratik bir imajı olan bir beyefendi olduğunuzu görüyoruz. Ama şiirleriniz son derece duygulu, coşkun, mısralarınız gürül gürül akıyor. Ve müthiş bir ateş var adeta. Yani bu göründüğünüz hal, günlük hayatınızdaki mesainizin gerektirdiği haller ve daha sonra şiirinizdeki yansıyan şairin halleri. Bunlar birbirine tezat değil mi? Yani nasıl barındırabiliyorsunuz bu iki kutup, iki zıt kutbu bir arada?
Vallahi Defne Hanım, müthiş derinlemesine tahlil etmişsiniz. O anlamda da çok teşekkür ediyorum size. Aslında benim yapım ya da hayat tarzım belki de biraz öyle. Hani hem okumayı çok sevip hem de hiç aksatmadan, ben 50 yaşına dayandım neredeyse, 48 yaşındayım. Hiç aksatmadan çocukluğumdan beri spor yapan bir insanım. Ne bileyim, satrancı çok severim ama satrancı bıraktıktan sonra şimdi küçük bir sakatlığım var. O sakatlığa kadar haftada 2 defa halı sahada top oynayan bir insanım. Aslında benim ne derler, hayatımın içinde var o çift yönlü olmak. Bunu şiir ve edebiyatta da ya da dış görünüşüm ve edebiyat anlamında da bir arada yürüdüğünü sizin tespitiniz sayesinde de paylaşmış olduk. Yani yaratılış gereği Rabbimin bir nasibi diyeyim ben. İkisini bir arada yürütebiliyorum. Belki birbirlerini besliyorlar.
Yani çok, evet. Yani bu kadar gürül gürül aşk dolu şiirler, sevgi dolu şiirler, tutkulu şiirlerin sahibi bir berduş olabilirdi. Yani hayatın içerisinde tutunamamış birisi olabilirdi.
<laughs>
Ama siz kişisel yaşantınızda da başarılısınız. Şairlikteki başarınız da zaten tescilli.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yani dediğiniz şey çok çok doğru bir tespit. Aslında o bildiğimiz klasik romanlara, filmlere konu olan, tabii çok şükür diyorum, bir şair kişiliğim ya da şeyim yok, hayatım yok.
Evet.
Yani her gün düzenli olarak aynı saatte kalkıp işte tıraşını olup takım elbisesini giyen, her gün düzenli aynı saatlerde spor yapan,
Bravo.
birisiyim. O zamanda da oturup sizin iltifatınıza mazhar olan şiirleri yazmakta nasip oluyor. O anlamda Rabbime çok şükrediyorum tabii.
Ne kadar şükretsek azdır.
Evet.
Hocam Enel Aşk kitabınızı bana imzaladınız. Ben de okudum. Çok beğendim.
Tamam.
Kitaba ismini veren şiirden biraz okumak istiyorum. Dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin sizin tarzınıza biraz aşina olmaları için, sizin şiirinizin ritmine kulaklarının biraz aşina olması için müsaadenizle.
Memnuniyetle buyurun, buyurun lütfen.
Enel Aşk. Yetmedi sana doğru akmaya benim gücüm. Ummandan arta kalan bir damlaya say beni. Bu ayrılıkta ey yar var mı ki benim suçum? Ya giyindir kuşandır, ya çırçıplak soy beni. Bu yerlerde üşürüm ateşine koy beni. Kelamına can feda gönül kubbemde sesin. Saatlere dur dedim sedanı duymak için. Gözünden mi düştün sen bu dünyaya firdevsin? Geceden yıldız çaldım saçına koymak için. Uykuları uyuttum ben sana doymak için. Çin'i maçinde olsa bildirsen adresini. Demir çarık eskisin yanına varayım da. Kaknus'a emanet et o Ergan'ın sesini. Yeter ki kıvılcım ol şu köhne sarayımda. Varsın kül olsun dünya ben sana yanayım da. Şimdi iki beşliğiniz daha var. Ama ben burada kesip bir araya giriş yapmak istiyorum. Müthiş bir kültürde, müthiş kodları içeren bir kültür de yansıyor şiirlerinize. Burada Ergan'ın sesi var mesela. Kaknus'tan bahsediyorsunuz mesela. Yani bizim öz kodlarımızı, kültürümüzü oluşturan parçaları çok güzel yansıtıyorsunuz ve çok güzel kullanıyorsunuz. Tebrik ederiz hocam.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. O anlamda hani aldığım eğitim tabii önemli. Edebiyat Fakültesi mezunuyum.
Mezun.
Klasik Türk şiirini bu vesileyle yakından tanıma fırsatım oldu. Ben Artvin Şavşatlıyım biliyorsunuz. Şavşat'ta da halk kültürü çok çok derindir, yoğundur.
Evet.
Bu vesileyle halk kültürünü, halk edebiyatını da öğrenmiş oldum. O iki kültürü günümüz şiiriyle birlikte harmanlamak bize nasip oldu. O anlamda da çok mutluyum. Yani serbest vezinle yazabiliriz, modern şiir anlayışını benimsemiş olabiliriz ama benim bildiğim bir şey var, o da şudur. Eğer Türkiye'de Türkçe şiir yazıyorsanız klasik Türk edebiyatını ve halk edebiyatını mutlaka derinlemesine bilmeniz gerekiyor.
Çünkü şiirinizi o temeller üzerine inşa edeceksiniz. Ben de onu yapmaya gayret ediyorum. Beğendiğiniz için teşekkür ediyorum ayrıca.
Müthiş bir zenginlik oluşturuyor ve şiirleriniz aynı zamanda bir köprü görevini görüyor. Yani okuyanlara, yeni nesle, bundan sonra gelecek nesillere geçmişin izlerini de aktarıyor. Tebrik ederiz bir kez daha. Gene bana imzalamış olduğunuz, ben bununla övünüyorum, o yüzden sık sık altını çiziyorum.
Sağ olun.
Hikaye kitabınız Tembel Tahtası'ndan bahsedelim. Tembel Tahtası kitabına amiyane tabirle hocam bayıldım. Kusuruma bakmayın böyle yani sizin üslubunuz, sizin kelime hazneniz yanında bu çok sığ kalacak ama gerçekten çok beğendim.
Sağ olun.
Şavşat'ı tanımış oldum ve oraya gitmek isteği içimde uyandı. Bu hikayeleri okuduğum zaman, bu kısa hikayeleri okuduğum zaman neden bu kısa hikayeler, kısa filmler olmasın diye düşündüm. Siz hiç düşündünüz mü? Çünkü senaryo olmaya çok yatkınlar. Çünkü aksiyon barındırıyorlar. Uzun tasvirlerden ziyade aksiyon var. Hiç düşündünüz mü hocam görselliğe aktarmayı?
Vallahi Defne Hanım, işin açıkçası hani hikayeleri yazarken ya da kitabı elimize aldığımızda aklımdan o tür şeyler geçmemişti ama böyle sevdiğimiz dostlarımız sizin gibi telkinlerde bulunuyorlar. Şu an ciddi ciddi düşünüyorum diyeyim ben size. Ya da neden olmasın diyeyim. Neticede senaryoda edebiyatın bir parçası, sinemada sanatın bir parçası.
Evet. Evet, evet.
Haliyle de tabii ki olabilir. Çok da güzel olur işin açıkçası.
Siz edebiyat öğretmenisiniz. Biraz önce de değindiğiniz gibi Sosyal Bilimler Lisesi'nin müdürüsünüz. Öğrencilerinize edebiyatı aktarırken özellikle dikkat ettiğiniz, özellikle kendinize şiar edindiğiniz bir düstur var mı hocam? Yani bir yol, yöntem, metot var mı? Özellikle altını çizeceğiniz, tırnak içine alacağınız.
Defne Hanım, hani çok bilinen bir cümleyle edebiyatın kökü edep. Yani en başta öğrencilerimizi Edebiyat Vadisi'ne davet ederken o kapıdan edeple girileceğini öğrencilerimize anlatıyoruz. Bu bizim olmazsa olmazımız. Çünkü hani o meşhur hikaye vardır ya, kişiliğiniz işte rakamların başındaki, sayıların başındaki birdir, ondan sonraki sıfırlar sizin hayatınızdaki diğer değerlerdir. Eğer biri kaldırırsanız geriye kalanlar sadece sıfır olur diye bir hikayemiz vardır. O hesap bizde edebiyatta sizin işte kaleminizin gücü, ilhamınızın gücü, bilgi birikiminiz, çalışma azminiz, bunların hepsi tabii ki çok çok önemli şeyler ama kişiliğiniz Yerine koyacağımız edep kalkınca edebiyatta çok geriye bir şey kalmıyor. Biz de öğrencilerimize onu vermeye çalışıyoruz. Bunun yanında Türk Edebiyatı'nda gerçekten derin izler bırakan doğru örnekleri karşılarına çıkarmaya çalışıyoruz. Yoksa benim şahsi olarak sevdiğim, özel olarak ilgi duyduğum ya da sevmediğim, işte okumaktan hoşlanmadığım şairler, yazarlar noktasında değil, sadece ve sadece şahsımızı bir kenara bırakarak Türk Edebiyatı'nda derin izler bırakan, öğrenciler onlarla tanıştığında bir şeyler kazanabilecekleri şairlerimizi, yazarlarımızı eserleriyle, hayatlarıyla öğrencilerimizin karşısına çıkarma gayretindeyiz.
Yani anladığım kadarıyla taraf tutmadan yapıyorsunuz bunu.
Yani onu yapmak lazım diye düşünüyorum.
Onu anladım. Satır aralarından onu anladım. Hocam sizin lisenizin üniversiteye girişlerde büyük bir başarısı oldu.
Evet.
40 öğrenci 4 yıllık fakültelere yerleşti. Yanlış mı biliyorum?
40 öğrencinin 35'i diyelim yerleşti.
35'i.
Aha, evet, oldukça yüksek, yüksek bir başarı.
Çok çok büyük bir başarı.
Daha önce de yani Rabbim bize benzer başarılar nasip etmişti. Geçen sene de yaklaşık o civardaydı. Öğrencilerimizde bizim şöyle bir düsturumuz var. Birebir ilgilenmek, ayakkabı numarasına kadar biliriz <laughs> deriz. Böyle bir iddialı cümlemiz vardır. Haliyle de o ilgi ve alaka beraberinde başarıyı getiriyor. Ben bir rekor olduğunu düşünüyorum. Müsaadenizle paylaşayım. Biz öğrencilerimizin, son sınıftaki öğrencilerimizin hepsinin evine gideriz ziyarete.
Lütfen.
Bu tarihe kadar 600 civarında öğrencinin evine gitmişim ben. Yani bir belediye başkanının seçim çalışması kampanyası gibi bir şey. Mezun ettiğim her öğrencinin evine gittim diyeyim ben size.
Evet.
600'ün üzerinde belki de bu sayı. Yani bu ilgi alaka da beraberinde başarıyı getiriyor.
Onların yaşantılarının koşullarını yakından görmek için de muhtemelen, değil mi hocam?
Tabii, tabii. Yani hem o şartları görüyoruz hem de şöyle bir durum. Evine gittiğimiz öğrencide inanılmaz bir ders çalışma azmi ve sıçrama oluyor. Zaten biz gitmeden önce çocuğumuz gayret etmeye başlıyor. İşte hocalarımız gelecek, okul müdürümüz gelecek diye. Bu pandemi süreci olmasaydı biz Ekim gibi başlayıp Kasım'da bitiriyorduk. Böyle 1-1,5 aylık bir süreç içerisinde öğretmen arkadaşlarımızla beraber. Onun da ciddi faydası oluyordu. En azından yani ben yaklaşık 20 yıl oldu idareciliğim. 20 yıldır da bunu hep müşahede ettim. Allah nasip ederse bundan sonra da devam edeceğiz yine çocuklarımızı ziyarete.
Kaç yılınız var hocam emekliliğe?
Yani emekliliğe kaç yılımız var? 5-6 senem var diyeyim ben size.
Emekli olacak mısınız?
Yani şu anki fikrim eğer hani ekstra bir şey olmazsa evet.
5-6 sene sonra.
Yani çünkü yazmaya ve okumaya vakit ayırmak istiyorum.
Evet.
Allah nasip ederse, sağlık sıhhat verirse zamanımız dolunca hemen emekli olacağız.
Evet. Hocam son olarak da bu eserin, yani şiirler eser, edebiyat ürünleri olan hikayeler, romanlar eser ama insan da bir eser. Sizin gibi bir eserin sahipleri olan hocalarınızdan bahsetmek isterim. Özellikle hangi hocanızı, hangi hocalarınızı anarsınız sizde izler bırakan?
Defne Hanım, şöyle söyleyeyim. Benim liseden bir öğretmenim vardı, Ahmet Ceylan. Halen daha kendisiyle görüşürüz. Sağ olsun buraya Akçakoca'ya bizi ziyarete geldi. Onun bende emeği çoktur. O da yazar ve şairdir. Ankara'ya giderdi hocam arada bir. O gitmeden önce haber verirdi. Yunus işte 15 gün sonra Ankara'ya gideceğim. Haberin olsun, ben harçlıklarımı biriktirirdim. Hocama gideceği <laughs> zaman verirdim, bana kitap alır mısın hocam diye. Sonra üniversitedeki hocalarım da benim üzerimde çok etkileri vardır. Yine onlarla da birçoğuyla halen daha görüşürüz. Ankara'ya her gittiğimde mutlaka uğrar. Bir çaylarını içerim. Hallerini, hatırlarını sorarım. Profesör Doktor Öcal Oğuz, UNESCO Türkiye'nin şimdiki başkanı. Ondan sonra yine Profesör Doktor Ahmet Mermer hocam. Profesör Doktor Ahmet Bican Ercilasun hocam. O anlamda çok şanslıydım ben Edebiyat Fakültesi'nde. Halen daha birçoğuyla görüşürüm. Onların öğrencisi olmaktan da büyük gurur duyarım. Allah sağlık sıhhat versin, uzun ömür versin hocalarıma inşallah.
Amin. Hocam, ustalarınıza selam olsun, hocalarınıza selam olsun. <laughs> İzleyicilere de göstermek istedim. Elimde hocamın son çıkan, yanılıyor muyum? Son çıkan eserleri.
Evet, Defne Hanım, sanırım bugün yayın eviyle görüştük. Eylül sonu gibi yine tembel tahtasının devamı niteliğinde olan Karagöl hikayelerimiz yine Akçağ Yayın Evi'nden çıkacak.
Oh, çok güzel.
Ben de onu büyük bir şeyle bekliyorum.
Çok güzel. Ama an itibarıyla son eserleriniz Tembel Tahtası,
Evet.
Artvin'e bir yolculuk, mana aleminde bir yolculuk yapmak isteyenler tembel tahtasını okusunlar lütfen. Enel aşk ve tutku dolu, derinlikli şiirler okumak isteyenler için de Enel Aşk'ı tavsiye ediyoruz. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Defne Hanım, ben de çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.